Selamlar ve sevgiler. Evet, bir alkış alalım. Evet, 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 evet. Şimdi detaya geçmeden önce, küfür etmenin ne demek olduğunu zaten birçoğunuz biliyorsunuz oyunda. Bazen sınırları zorladığımız o an vardır ya böyle küfrederken. İşte o sahnelerden bir tanesi daha yaşandı ve oyun içerisinde bildiğiniz hakaret ve küfürler kategorisine girecek bir oyuncu daha bulduk. Oyuncumuzun ismi Reyna So Cute. Peki bu oyuncumuzun ne yaptığını zaten detay kısmına da vermiş olduğum gibi nasıl bir küfür etmiş olabilir? Değil mi? Gelin sizlere bunun detayını anlatayım. Görmüş olduğun gibi daha ilk kelimesi zaten bu sadece bir tane S S. Geri kalanını almadım çünkü en büyük küfürlerden hesap kapamaya kadar gidebilecek olan bir söz. Oyunun gidişat kısmına da bakacak olursak ki zaten böyle bir oyuncu sizin takımınıza düşse ne hissederdiniz? Değil mi? Ve orta koridor oyuncusu olan bir oyuncu. İlk item parlayan asa, adalet, sonra bot, sonra akıllı asa, sonrası Allah kerim. Oyuncumuzun profili zaten Amerika Birleşik Devletleri bayrağını takmış, anime delisi ve zar zor alınabilen bir mistik çerçevesi. Oyuncumuz en maksimum görmüş olduğunuz gibi nasıl bir mistik madalyaysa artık şu en yüksekliği. Biz gerçi daha ulaşamadık, olsun. Şanlıurfa'da yaşayan oyuncumuzun görmüş olduğunuz gibi böyle bir profili vardı ve böyle bir maç geçmişi vardı. Çoğu oyuncunun anime delisi olduğunu nasıl anlarsın? Profil resminden anlarsın ve ondan sonra da paylaşacağı fotoğraflardan anlarsın. Fakat ettiği küfrü sizce nasıl bir ceza almış olabilir? Görmüş olduğunuz gibi ben size Aslı müşteri temsilcimizin yazısını okuyayım. Şafak Vadisi'nde sıcak güneş ışığıyla aydınlanan genç savaşçı. Unutma ki biz Mobile Legends müşteri hizmetleri olarak güneş kadar sıcak ve cana yakınız. Merhaba sevgili oyuncu. Raporunuz için teşekkür ederiz ve bunu yaşadığınız için üzgünüz. Reyna So Cute Smile kuralları gerçekten ihlal etti ve bu yüzden oyuncuyu derhal cezalandıracağız. Oyuncu hesap kapama cezası alacaktır. Tabii ki biz bunları istemeyiz, görmek istemeyiz şahsen ama ve lakin benim karşıma çıktıklarında maalesef ki bu tür cezaları almalarında büyük rolleri oynuyor. Ben bunları her zaman paylaşmamın sebebi ise de oyuncularımızın artık küfretmeden oynamaları gerektiğiyle ilgili yargı dağıtmaya devam ediyorum. Bunun için sizlerden ufak bir ricam var. Lütfen küfür etmeyin.
Bu yüzden oyunda herhangi bir şekilde kimseye sen küfür edemezsin, sen niye küfür ediyorsun? Tamam, benim videolarımda küfürlerim bazen olabilir, olmayabilir. Fakat bunu fark ettiyseniz oyun chatinde çok yansıtmaktan çok kendi içime ata ata söylüyorum. Yani başka oyuncular hesabında içerik üreticisi olan kişiler bunu genellikle chat'e yansıtmazlar. Fakat bunu yansıtan bazı insanlar var ve biz de bunları görüyoruz. Şimdi sizler pek bunu inanmayacaksınız hesap kapama cezası aldığına dair. Gelin bir de profilini inceleyelim. Nasılmış bu profili onu görmüş oluruz. Ama tabii ki de önce oyuncumuzun ismini tabii ki de bu şekilde kopyalıyoruz. Değerlendirip çözüldü deyip gönderiyoruz. Şimdi ise oyuncumuzun profiline girelim. Şu anda görmüş olduğunuz gibi anime sever, film tutkunu, müzik tutkunu, hafta sonları saat altı ila on bir arasında giriş yapabileceğini söyleyen oyuncumuzun profiline bakacağız. Peki profili sizce nasıl olabilir? Hadi onu da görelim sizlerle. iki K'lık bir maç geçmişi var. dokuz defa mistiğe çıkabilmiş sadece. Zafer yolunu maalesef ki tutamamış. Geçmişi maalesef ki gizli. Yayıncı bilgisi belki vardır diyeceğim. Şu anda görmüş olduğumuz gibi bakalım. Bizim üzerimizden sonra maçlar atmış belli ki ya da geçmiş maçları da olabilir. Normal klasik oynayan bir oyuncu olduğu için her türlü kölelik yapılabilir demiş. O yüzden biz bunlara bakmaktan çok sıralı maçlarının bin sekiz yüz otuz dokuz olduğunu da hesap edecek olursak tüm sezonlarda. Favori kısmına baktığımız zaman bakalım hesabı gerçekten kapandığına değdi mi değmedi mi diye öğreneceğiz. Tabii ki değer Türk oyuncuda olduğu gibi Gusion main'li bir keriz oyuncu görüyoruz. Çok doğal bir şey. Peki hesabı kapandığına dair değmiş mi? Bence <laughs> değmiş. Melisa'daki o kostümü alması, Helcurt'taki Zodiac alması, Dyrroth'ta ise bir kofunun olması, yıldız üyelik satın aldığı ve Edith'in kostümünün çöp olması, Uranüs'te en üst düzey parayla bile alamayacağınız kostümlerden bir tanesi <laughs> görmüş olduğunuz gibi. Ve daha başka maalesef ki açıklanacak bir şey yok bu durumda. Yani kredi puanına bakmamıza pek gerek yok çünkü hesabı kapandığı için artık herhangi bir şey yapmasa da gerek kalmadı. Yani sonuç olarak ne olmuş oluyor? Bu hesabı da kapatmış oluyoruz. Geçmiş olsun. Bizim amacımız burada tabii ki de küfür eden oyuncuları bildirmek hatırlıyorsanız ki ve her zaman doğru yolda olduklarını da bu şekilde ispatlıyoruz. Yani küfür etmenin sonucunun ne olduğunu görmüş oluyoruz. Ve bu oyuncumuzun da hesabını kapattığımıza göre bir oyuncunun daha yolunu kapattık. Bir daha küfür etmemesinin sonucunda böyle bir ekran almaması için Kimsenin daha doğrusu. Dua edeceğiz. Başka bir şey yok. Videomuzun kısa olmasının sebebi bu maalesef ki. Gün içerisinde attığım ikinci video olacak bu da. Ama dediğim gibi küfretmenin ne kadar acizlikle sonuçlandığını sizler de gördünüz. Daha fazla açıklayacağım bir şey yok bu konuda. Eğer bu arkadaşı tanıyanınız varsa şimdiden kendisine geçmiş olsun dileklerimizi söyleyebilirsiniz. Hesap kapama cezası aktifleştirildi ve kendisine yeni hesabında başarılar diliyoruz. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım bu videodan da bir ders çıkarmışsınızdır. Küfretmenin ne kadar sonuçları ağır bir şekilde olacağını da sizlere de ispat etmiş olduk. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.